Hepinize merhaba arkadaşlar. Biraz beklettiğim için üzgünüm. Bugün Skyblock oyunumuzun devamıyla karşınızdayım. Kaçıncı bölüm olduğunu bilmiyorum. Arkadaşlar, bu videoda özel bir şey yapacağız. Bu videoda dislike veya like atarak bir oylamaya katılacaksınız. Şimdi eğer mini survival gibi bir şey, yani hayatta kalma gibi bir şey istiyorsanız dislike atacaksınız. Ee, birkaç tane mini harita var böyle garip. Onları çekmemi istiyorsanız like atacaksınız. Ki bazıları hiç düşünmeden like da atabilir. <laughs> O yüzden istediğimi ona koydum. Çünkü ben bu ortaları çok daha önce kendim serisini yaparım diye yapmıştım. Şimdi oylama yapacaksam bari çıksın dedim. Yani. Ay, çok eğlenceli. Evet, en son nerede kalmışız? Burayı bitirmişiz. Aa, buraya gidememişiz. Hemen gidelim. Ama devam için basamaklarımız burada. Şimdi arkadaşlar şöyle diyor olabilirsiniz. Bir, bir tık Minecraft'tan farklı biliyorum. Çünkü Minecraft'ım var tabii ki de. Yani Minecraft videolarım da var. Ama Minecraft çok geç geliyor. O yüzden şey, çoğunlukla Craftsman'dan oynuyorum. Zaten yani end falan da yok. Oyunu bitireceğimiz zaman Minecraft'a geçiyorum. Yani end'le ilgili bir şey olunca Minecraft'a geçiyorum veya yapı hileleridir falan filan vesaire. Sadece Minecraft oluyorsa Minecraft'a geçiyorum. Bu arada bir on dokuzum yok. Ben hala bir on sekiz oynuyorum, hatta nokta iki. Neyse. Yani bir on sekizde çok fazla mağara var diyorlar. Ben çok az mağara buldum. Mağara bulduysam da içinde maksimum demir, lan bildirim geliyor. Maksimum demir buldum. Evet. Ha, biraz altın buldum. Elmas hiç bulmadım.
Dur gidelim kazalım. Neyimiz var? Taş. Aynen envanteri dizelim. Bunu balta koyalım. Tahtasını dizelim, ne olur ne olmaz. Gel gel taş. Oo. Aa doğru, tapınaktan çıkmıştı. Keşke videoyu çekmeden önce eski videoyu izleseydim. Evet, şurada boş kalsın. Buraya da taş koyalım. Dur ters gidiyoruz. Lan. Bu haritayı kopyalamıştım. Ve burada düşmüştü. Sonra tabii ki de creative alıp devam ettim ama burada öyle bir şey yapmayacağız. Ya ben ne oluyorum ya? Ha, arkadaşlar bu arada benim auto zıplamam açıktı. Bir de şu ortadaki şey var ya, o yoktu. Burada ben mobilden oynuyorum, fark etmişsinizdir böyle. Şöyle geri baka baka koymak yerine direkt önüme baka baka tak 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 diye koyuyorum. Ben mobilden oynuyorum. Yani bilgisayardan oynama ihtimalim olduğu için bunu alıştım. Ama artık otomatik zıplamam yok. Oha. Saniyesine geri geldi. Genelde bekliyor. Ben. Neden öyle hemen geliyor? Ben bir kesip kasayım mı? Ee, bir sıkıntımız var. Tahta kazmam bitti. Neyse kırk tane crafting'im yok mu benim? Lan boğuluyorum. <laughs> Çok korkuyorum oradan geçerken ya. Bazı dünyalarımda oradan düştüm. Sonra creative aldım, tekrar devam falan ettim. Aa, crafting'im ev, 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 evimde, elimdeymiş. Evet arkadaşlar, elimde crafting table Hmm, ve on üç tane. Burada bunun crafting kullanımı da çok kolay ama Minecraft'inki de çok güzel. İyi. İyi. Bak mobil. Bak mobil özelliği. Bilgisayarlarda yok bu. İyi. Neden yokmuş? Hmm. Aa, buradaymış. Heh, şöyle yapacağım. Ki hiç suya değmeden suyun üstünden bir köprü çekelim. Çünkü bu alanı ben yaptım ama ben bu alana çok gıcık oluyorum. Çünkü düşersen su seni sürüklüyor, direkt gidiyorsun. Ve burada nedir var bak. Burada bu haritanın tümünü ben yaptım. Ben o yüzden haritayı bilip biraz hızlı gidiyor olabilirim. Ama üzerinden bayağı geçti. Ve çoğunlukla bunu yaparken başka bir işle de biraz meşgul olduğum için haritayı da tam hatırlamıyorum. Ama diğer haritalarından bazılarını oynayıp bitirmiş olduğum için bazılarını da biliyorum. Yani biraz biliyorum, biraz bilmiyorum. Yuh, bunu kesse miydim? Bakın şurayı yaparken bunu asla unutmam. Çok gıcık oldum. O kısım var ya. O kısım yaparken on beş kez sudan gittim. Yo. Yo, oyunum kapandı. Ee, arkadaşlar şimdi bunda bir artışımız olabilir. Sebebini hemen güzel bir şekilde açıklayacağım. Şimdi benim oyunum çok kötü gibi bir şey oldu. Hafif böyle ya ne diyeceğimi bilmiyorum ki, çok kötü dedim yanlış. Kapandı. Sonra şu sulu yerin aşağısındaki şu suda kendimi buldum. Bu yüzden Creative'den geldim ve her şeyi Creative'de yaptığım için bir tık farklı oldu. Üzgünüm. Bak. Nether portalı. Neyse. Şimdi geçelim. Hmm. O çok zor bu. Üf. Az önce sanki yarım saattir bunu yapmıyorum. İşte Skyblock'ta gıcık olduğum şey habire şey taş taş kazıyorsun. Sonra slab yapıyorsun. Sonra bunları koyuyorsun. Üf. Nasıl eğlence veriyor hiç bilmiyorum. Ve burada bir bug var. <laughs> Eskiden ki Minecraft bilmemezliğim sayesinde Evet, bunları bırakıcı yapmış. Böyle bırakıyor bunları. Atıyor sadece. Fırlatıcı değil ki bu. Oğlum sen ben man manyak gibi bununla mı uğraşıyorum? Sömür. Hihihihi. Ne yapmam lazım? Bunu biraz da arkada yapacaktım. Sonra şuradan fırlatıcı yapacaktım bunu. Dropper yapacaktım. Ne güzel alev top atacaktım. Genelde bak bunu gaz gibi yapmaya çalıştım. Bak gaz diye düşün bunu. Şurası nedir zaten? Gaz diye düşün. Şuradan herhangi birisine bastığında ateş topu atacaktı. Ama onun yerine gaz, çok düşünceli bir gaz size ateş topu hediye ediyor. Evet, çok saçma. Ben de aa bu oyunda atıcı yok mu demiştim. Bir tık sıkıntılıymış. E o zamanlar Minecraft bilmiyorum. İyi ki de ha biliyordum. Ben Mastercraft'la başladım ve odun kırmayı bile bilmiyordum. Bu arada bunlar ileride işimize yarayacak mı? Hiçbir fikrim yok. Ama alacağım. Ve galiba burada gizli bir yer falan filan var. Aa buldum gizli yer. Yemezler. Lan koskocaman harita oynadık. Bu kadar mı var? Burada videonun on beş dakikadan kısa olması lazım. Çünkü kanala atılmıyor. Arkadaşımın kanalını kullanıyorum. Benim kanal öldü. Şu an izlediğiniz kanal şeyin hani ilk videolarda birisi var ya. Onun kanalı. Lan dur, ben nereye gidiyorum? Aa lan bu ne? İyi ki de oraya gitmiş. Aa doğru olanı eğilerek. Bak altmış dört tane var lan bende, bundan neyse alayım. Bence benim kıyafetim şu anda daha güzel ama gidelim. Şunu da almak istiyorum. Hmm. Biraz daha. Bence dönerken çok stres oluyorum. O yüzden orayı kesebilirim. Dönerken aşırı stres oluyorum ya. İki adet dünyamı düşürerek kaybediyordum. Ki o dünyalar özgür olduğu için kreatif alıp tekrar yukarı çıkarak sadece eğlencesine oynuyordum. Ama video dünyası falan öyle olmayacak.
Hiç olmayacak öyle. Ama ben video yapınca aslında ne yapıyorum? Güzelce ilerliyorum. Kırın. Ne lan, taşla kırıyorum seni. İncecik taşla. Burada arkadaşlar ölemiyoruz bunda, biliyor musunuz? Lav yerinde şey var ama bir sıkıntı var. Buradan geri çıkamıyoruz. Burada burada hiçbir şey yok. Buradan içinden geçtik diye varsayacaksınız. İçinden geçtik diye varsayacağınız End'de bir sonraki kısımda. Genelde anladım nereye bakıyorum. Genelde tam şu kısımda bir iskelet oluyordu. Onun bir olayı var. Bize Ender ejderhası gibi, hani Ender ejderhası şey atıyor ya. Mor bir şey atıyor, alev gibi mor bir şey atıyor. Ejderha nefesinde. İşte ondan atıyor. Bu da onun yerine ok atacaktı ve Ender ejderhasının e, yün ejderhası şeydi bak. Burada da ejderha kafası olmadığı için bu oyunda iskelet kafası koydum. Tam burada da iskelet vardı, yani öyle bir bağlantısı falan filan vardı. Ama yok, artık burada hiçbir zorluk yok. Burayı öylesine geçebiliyoruz. Ve en iyi kısmı buradan direkt bunu koyabiliyorsun. Yo lan, haritanın sonuna geldik. Olmaz, haritanın sonunda. Hayır. Aa, bir dakika ondan. Dur lan, benim random bloklarım var. Benim rastgele bloklarım var. Tantem var sanırım. Tante ne ya? T N T. Sandığı bile koyacağım ya. Ne yapabilirim? Şu odunları.